Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar skibidi Tuvalet karakterlerinden Titan Speakerman oldum. Yanımda da TV Man ve Kameraman var arkadaşlar. Biliyorsunuz Titan Speakerman artık aramıza katılmıştı. Ben de dedim bir de Titan'la oynayalım ya, neden olmasın. Şu anda çok gizemli bir yerdeyiz arkadaşlar. Vallahi gizemli bir yerdeyiz. Baksanıza çok bayağı kimsenin görmediği bir yer gibi duruyor değil mi? Neyse, şu anda bir polis karakolunun çatısındayız arkadaşlar. Neden buradasınız diye sorarsanız yeni bir görevimiz var. Şu anda şehre devasa büyüklükte bir tane canavar gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Speaker Titan Woman vardı. Hatta şu binanın boyuna kadar uzanan bir boyu vardı arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde o boyda bir tane canavar var. Ve canavar şu anda sahilde cirit atıyormuş. Kimse sahile yanaşamıyor. Polisler de hiçbir şey yapmıyor. O yüzden olaya biz dahil olacağız. Allah kahretmesin, düştük ya. Vallahi düştük. Şu bir dakika, polis arabasını. Ben bir polis alayım. Ben bir polis alayım. Çocuklar. Ya da ben şurada oğlum Ferrari var ya burada. Polis arabasını çalıyorum polis merkezinin önünde. Şimdi sahil tarafına gidiyoruz. Sahil tarafında bakalım gerçekten o canavarı bulabilecek miyiz? Merak ediyorum. Dur radyomuzu kapatalım. Radyoyu kapat. Polis merkezinin önünden de arabayı çaldık. TV Man'la kameraman orada kaldı ya. Neyse. Oraya gidince yanıma alırım onları arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gidiyoruz bakalım. Onları orada bulabilecek miyiz? Hop şöyle. Hiç kaza yapmadan gideceğim. Bakalım kaza yaparsam şu anda ben araba sürmeyi bilmiyorum. Hadi bakalım. Hop. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım. Buradan sola dönmemiz lazım. Yavaşla yavaşla yavaşla. Allah. Bizim Skibidi tuvaletin kafasındaki şeylere baksanıza, hoparlörlere baksanıza arkadaşlar, arabanın dışına çıkıyor. <laughs> Şimdi bu canavar neyin nesi arkadaşlar? Daha önce hiç görmedim. Bir bakayım buradan gözüküyor mu? Boyu uzun olduğuna göre buradan gözükmesi lazım ama gözükmüyor. Lanet olası gözükmüyor. Niye gözükmüyor lan? He? Bir bakayım. Şuradan geçtim. Hani sahilde kimse yok. Beni mi kandırdınız ya? Vallahi beni mi kandırdınız anlamadım. Yavaşla yavaşla bakalım. Ki aha bir saniye şurada. Oha bu ne lan? Bir saniye. Şuradan bir yap. Lan abicim sen niye atlıyorsun ki? Ben zaten sana vurmayacaktım. Dur. Kardeşlerimi de alayım. Hoş geldiniz. Dur dur dur. Aha adam nereye gidiyor arkadaşlar? Bu adamı aslında takip etmek istiyorum. Bu adam nereye? Lan ne var oğlum bak. Bak burada skibidi tuvaletlere karışabilecek son insansın. Sen kimsin bana karışıyorsun? Şimdi oğlum bu Siren Head değil mi? Siren Head'in annesi lan bu. Mother Siren Head gelmiş. Şuraya bakın. Siren Head vs Skibidi tuvalet he. Dur şu geminin oraya yaklaşalım. Allah bizi görecek. Bizi görecek. Şunu bir izlemek istiyorum arkadaşlar. Şu anda sahil tarafında ne yapıyor la bu? Senin ne işin var ki burada? Gel lan. Çabuk çabuk çabuk. TV Man nerede? TV Man koş oğlum. Koş oğlum. Evet. Şuradan bekleyelim bakalım. Üstümüze üstümüze geliyor. Bak üstümüze üstümüze geliyor. Onu birazcık izlemek istiyorum. Bir bakalım ne yapıyor ne diyor. Olduğu yerde durdu lan bu. Aha. Elini kafasına götürdü. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan?
Telefonla mı konuşuyorsun? He? Telefonla konuşuyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmam lazım. Arkasını döndüğünde insanlar buradan kaybolsun. Terk edin burayı. Terk et, terk et, terk et, terk et. Çabuk, çabuk. Herkes terk etsin. Terk et oğlum, terk et, terk et. Allah. Tamam. Tamam, terk edin burayı, terk edin. Şunu da ateş edeceğim şimdi. Aha, bizi görmedi, bizi görmedi, bizi görmedi. Çaktırmayın, bizi görmedi, bizi görmedi. Ateş ediyorum ama hiçbir şey olmuyor buna. Tamam, o zaman bombaya geçtim. Bombaya geçtim. Al bakalım. Al bakalım. Gönderiyorum. 10 tane bomba gönderiyorum arkadaşlar. Bombalıyorum. Aha. Aha düştü. Düştü. Aha havada asılı kaldı. Havada. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor. Oğlum bombalar bir işe yaramıyor ya. Vallahi bombalar bir işe yaramıyor. Al şunu, skibidi tuvaletler de bana bakıyor da hala. Hala bana bakıyorlar ya. Al oğlum. Dur yakına düşüyor. Birazcık havadan atalım. Geldim. Bunlar da işe yaramadı. Bunlar da işe yaramadı. Pompalı. Aha düştü. Vallahi düşürdüm. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Aha işi bitti galiba. İşi... O ne lan, bir anda ayağa kalktı, gördünüz mü? Bir anda ayağa kalktı. Saydır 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 makinalı. Allah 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 Allah. Saydır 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 saydır. Çık çık çıksanız oğlum önümden. Aa kendi adamlarımı vuramıyorum. Oğlum bunlar hiçbir şey olmuyor. Bunlar arkadaşlar tek yapabilecek şey bomba galiba. Ayaklarından en zayıf noktalar ayakları bunların. Aha vurdum. Evet işledi birazcık galiba. Bir tane daha attım. Aha vallahi düşürdüm. Fark edildik, fark edildik. Üstüme üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor. Attım ayağının dibine. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Attım bir tane daha dibine. O da bir işe yaramadı hocam. Hocam bu... Aha. Aha nereye gitti lan? Nereye gitti? Aha. Kumun içine gömüldü. Kumun içine gömüldü ama... Aha bir tane daha bombaladım. Hop. İşte böyle. Şunun üstüne çıkalım da bunun üstünde hiçbir şey yapamaz bize. Nereye gitti? Bak gene geldi. Gene geldi. Aha. Aha havada asılı kaldı. Hop bir tane attım. Güzel. Hop bir tane daha attım. İşini bitiriyorum. İşini bitiremiyorum. İşini bitir şimdi. Şimdi bitir. Şimdi bitir. Çok güzel çocuklar. Çocuklar saldırın buna, saldırın. Siren kafa. Allah siren kafa. Oğlum buna iş... Aha dur, bir yerlerden işliyor galiba. Bacaklarından işler mi senin? Boynundan. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi billahi vurdum arkadaşlar. Zarar veriyorum şu anda ona. Çok güzel. Çok güzel. Aslında böyleyken bir molotof atacağız ona. Molotof atacağız. Dur dur dur. O gelmesi için şöyle her yere bomba atalım. Bomba atalım. Gelmesin. Kayboldu lan. Aha dur dur. Havai fişek. Havai fişek. Attım havai fişeğe. Hiçbir işe yaramıyor ki. Oha oğlum havada takla atıyor bu. Havada takla atıyor bu. Lan oğlum iyi misin? İyi misin lan? Havada takla atıyorsun bak. Hop. Dur dur dur. Yağdırıyorum mermilere. Kafayı yedi, kafayı yedi. Vallahi kafayı yedi. Aha düşürdüm. Düşürdüm düşürdüm. İşini bitir şimdi, işini bitir. Çok iyi. Saldırıyor vallahi, bize saldırıyor, bize saldırıyor. Kaç lan kaç kaç çocuklar saldırın. Pompalı pompalı pompalı. Lan pompalı nerede? Pompalı sandım ben onu da değilmiş. Bir dakika geldim. Geldim. Al bakayım.
Aman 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 hocam, aman hocam, beni salsana, beni salsana. Geliyor geliyor. Aha. Dur bakayım. Dur şimdi arkadaşlar, ona şöyle bir sürpriz yapacağım. Ver bana bombayı. Ver bana bombayı. Versene lan, bombalar nerede? Heh, bombaları aldık. Al bakayım çocuklar. Çocuklar. Terk edin burayı, terk edin burayı. Patlatacağım. Hayır, siz ölmenizi istemiyorum. Sizin ölmenizi istemiyorum. Gel böyle. Gel böyle, gel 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 gel. Şimdi şöyle dolandıracağım, dolandıracağım. Allah kahretmesin ben bu skibidi tuvaletlerin ya. Aa, patlattım valla. Aha, düşürdüm. Vallahi düşürdüm. İyi misin? İyi misin? Kameraman. Kameraman. Dur, kameramanı kurtaralım. Oğlum bu skibidi tuvalete gene bir şey olmuyor. Kameramancığım kendine gel oğlum. Heh, kameraman korktu arkadaşlar. Bombadan korktu. Ama bir saniye, bu buna niye bir şey olmuyor oğlum? Buna niye bir şey olmuyor ya? Al lan, al. Oha. Aha, işini bitirdim galiba. Yo, lazerle işini vuramadım ki ya. Aha. Bayıldı. Vallaha megafonun işini bitirdik arkadaşlar. Şuna bir yakından bir göz atalım. Baksanıza şuraya. Silahları da kapatalım şöyle. Vay anam vay, ağzının içine gireceğim şimdi. Hop, ağzının içine çıktım. <laughs> İşte bu devasa büyüklükteki anne megafon siren kafanın işini bitirdik. Oğlum bu nasıl canavarmış ya? Bize saldırmaya çalıştı bak. Biz buraya gelmeden önce gördüğünüz gibi insanlara falan saldırıyordu. Manyak. Deli. Ben bunu bir yakmak istiyorum arkadaşlar. Ben bunu bir yakayım. Ben bunu bir yakayım. Al lan. Molotof işine yarar mı senin? Al bir tane daha atayım molotof. Al. Hiçbir işe yaramıyor galiba. Vallahi hiçbir şey yaramıyor. Neyse, sıkıntı yok. Gel gel, şimdi sana şey göstereceğim. Bizim kameraman hastaneye gitti arkadaşlar. Tedavi olması gerekiyor. Siren kafanın işini bitirdik. Şuradaki adama bak şimdi, bak buradan arkadaşlar tam kafasından onu vuracağım şimdi. Bak hop, çektim. Çektim bombayı, göremiyorum ama al bakalım, kafasına yerleşecek mi? Aa, kafasına yerleşmedi ama tam ayağının ucuna düştü. Tam ayağının ucuna düştü. Lan! <laughs> Dur abim, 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 söndüreyim seni. Dur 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 dur, söndüreceğim seni. Lan ya benzin döktüm ya. Vallahi yanlışlıkla benzin döktüm. Abi sen orada dur bakayım. Sen orada dur bakayım. Dur lan. Tutsana lan. Dur dur dur. Aha, bana fuck you dedi. Vallahi bana fuck you dedi. Senin işini bitirmedim ben. Gel buraya, gel gel. Kaçma benden. Oh shit dedi. Bak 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 bak. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Kafanı kırarım. Ablacığım. Ablacığım gel buraya, gel gel. Gel buraya, nereye gidiyorsun ablam? Al bakayım. Oğlum tek yumrukta hepsinin işini bitiriyorum ya. Sen benim resmimi çektin değil mi? Sen benim resmimi çektin. Hop güzel. Oh be, rahatladım arkadaşlar. Vallahi rahatladık. Ama sizlere söylediğim gibi bu canavarın işini bitirmeyi başardık. Adamlar bizde, ben de oğlum adamlardan hızlı koşuyorum yalnız ha. Vallahi hızlı koş. Çık lan önden. Ablam hop, üstüne atlayayım mı senin? Allah, kadını da yere düşürdük. Kadını da yere düşürdük. Ablam kaçıyorum ben. Ben kaçıyorum. Şuradan bir araba çalayım. Bir araba çalayım ablam. Aa, şurada Lambo var. Lambo var. Lamboyu alayım. Bir saniye.
Gel gel kamera TV man. Ambulansa falan boş ver, ambulans falan boş ver. Gel atla bakalım. Atla bakalım, buradan terk edelim burayı. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bize yakında böyle muhtemel olacak rakiplerin bir tanesini hemen erkenden işini bitirdik ve bu da güzel oldu. Siren kafanın devasa büyüklük canavarı geldi. Bu arada şehirde bu Titan Speakerman'in sevgilisi Titan Speaker Woman nerede diye soracaksınız ama ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şehirde bir geldi bir gitti. Bir geldi bir gitti. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.